Bugün minecraft oynuyoruz ama gerçekten kemiklerimi kıracağım. İnanmıyorsunuz değil mi? O zaman hazırsanız ilk olarak diyorum ki şöyle şuradan bir aşağı atlasam ne olabilir ki arkadaşlar? Bir iş kazası geçirdim. Başlangıç köyüne git, inşaat alanındakilerle konuşmaya çalış. Gerçekten ciddi ciddi ayağımı kırdım. Az önce bana inanmamıştınız değil mi? Bu bir yalan video sanmıştınız. Hayır arkadaşlar, bugün tüm kemiklerimi sizlerle birlikte kırmaya çalışacağım ama bu tarz videoların devamı için lütfen lütfen şu anda like butonunu kırın. Her bir like butonu bana arkadaşlar bir sargı bezi. Sargı bezi sayımı arttırın. Görüyor musunuz? Değneğe kaldı arkadaşlar. Koltuk değneğiyle birlikte minecraft oynamaya çalışacağız. F tuşuna bas diyordu. No, İçimden ne çıkıyor görüyor musunuz? Koltuk değneklerimi fırlatıyorum. Yürü yürü yürü, köye gitmem lazım. Kırık ayakla Minecraft oynamak gerçekten çok fazla derecede zor. Ama biz bunun üstesinden geliriz gibime geliyor. Aa, burada inşaat müdürü var. Galiba bununla birlikte konuşacağız. Ne diyor? Hey sen, ben inşaat alanının yöneticisiyim. Burada yeni binalar inşa ediyoruz. Bu işe el atmak ister misin? Ayağımı tedavi ettirebileceksem tabii ki de isterim. Şunu al ve binaları yık. İşin bittiğinde geri gel, bakalım ne kadar beceriksizsin. Pardon. Köylüler. Size güle güle köylüler. Ay, içinde köylü de var. Hii. Çok özür dilerim. Ama neden içinde bana köylü olduğunu söylemedin ki? Kusura bakma, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buraya yeni evler dikeceğiz. Yeni yeni ev... Hii. Çok özür diliyorum köylüler. Vallahi bilerek yapıyorum. Ne yapayım? Bu da iş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sakatlandık. Koltuk değnekleriyle hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şu evi de şöyle güzel... Tamam. Binalar yok edildi. İnşaatçıya dönün diyor. Harika iş evlat. Bu kırık bacakla bunu nasıl başardın? <laughs> Ya bana mı soruyorsun? Yetenekli insanlara her zaman ihtiyacımız var. Şimdi al şu işaretleyici ve yeni harika evimize nereye koyalım sen karar ver. Wow.
Tam şuraya koymanı istiyorum.
Aa, Emad, Emad kardeşim benim yardımcı meleğim geri gelmiş.
Buraya.
Emad, görüyor musun halimi?
Bir dahakine dilediklerine dikkat et.
<laughs> Emad, ayağımın halini görüyor musun? Nasıl sakat kaldığımı görüyor musun kardeşim?
Uf mu oldun sen?
Tam buraya evi yerleştirebilirim. Emat'cığım çekil de sen de bir iş kazasına kurban gitme arkadaşlar.
Aa, dur oradan çıkayım da evet.
Burayı da...
Aa!
Allah! Üstüme ev mi düştü? Aa! Bu nasıl bir iş? Arkadaşlar! Lan kolum da kırıldı bu sefer. Hey, evin altında kaldım.
Ne?
Emad! Emad üstümü aç. Emad üstümü aç çabuk.
Ne? Ne oluyor?
Emad üstümü aç. Emad kolum kırıldı. Evin altında kal.
Bekle. Hayır, ben bu ben bu evin içine girmek istemiyorum.
Dur. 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 Oh, Emad.
Aa!
on tane kemiğim kırıldı. Şimdi de kolum kırıldı. Arkadaşlar halimi görüyor musunuz? Ya a- a- anıdır. Koluma imza atmak ister misin? Şu koluma bir imza atsana.
Tabii ki ıslak imza bırakacağım. Bekle.
Islak imza bırak kardeşim. Kurt işareti mi yaptı ya? Ya sen, ya sen ciddi misin ya?
Nasıl?
Arkadaşlar koluma kurt.
Ya
Emad tamam git. Emad tamam git.
orijinallik, oriji ne demek git?
Emad sigortamı istiyorum, sigortamı. Olamaz evlat, böyle bir kaza yüzünden işini kaybedebilirdim. Neyse ki bir biletim var. Al şu festival biletini ve hiç kimseye bir şey söyleme, olur mu?
Ya sen çocuk mu kandırıyorsun? Tabii ki de işinden olacaksın. İş güvenliğim yok. Arkadaşlar resmen kandırıldık. Elime bir tane bilet verdiler ve beni Luna Park'a gönderiyorlar. Bildiğiniz sirkin içindeyim. E ne yapacağım ki bu sirkte? E, biletimiz var. Festival bileti diyor arkadaşlar. Hey kırık bacak, biletin yok mu? O zaman festival alanına giremezsin. Hayır abicim bak görmüyor musun? Biletim var var. Bak. Kırık bacak biletim var demek bugün pek de şanslı günün değilmiş. Dur bir dakika. Evlat burada oynamak için yeterince büyük değilsin. Üzgünüm küçük adam, giremezsin. Yani boyum küçük diye beni içeri almıyorlar. E bu köylülerin boyu benden uzun değil ki. Bunun için bir taktik yapacağım. Şu an bu taktiğe bayılacaksınız. Koltuk değneklerimi büyüteceğim. Bakın uzun koltuk değneklerimi takacağım. Görüyor musunuz? Artık boyum uzun arkadaşlar. Bu şekilde de beni artık içeri almazsa e ne yapayım ben böyle sirke. Hey ben geldim. Görevli abi al bakalım bileti. İnan şu an nasıl bu kadar uzadığını sorgulayacak kadar maaş almıyorum. Bu yüzden umurumda değil, geç bakalım içeri kırık adam. Uzun koltuk değnekleri hayatımızı kurtardı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız ne yapacağız ne yapacağız? Roller coaster'a gitmek istiyorum. Şurada ne var? Corn dogçu var. Ne diyor? üç altın mı? Leziz mi leziz en leziz. Arkadaşlar şu an üç altınım değil, hiçbir şeyim yok. Roller coaster'a nereden gideceğim? Galiba buradan. Evet, roller coaster operatörü burada. Üzgünüm evlat, roller coaster bakımda. Çok açım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Operatörü kandırmak için arkadaşlar biraz yemek bulmamız lazım. Yemeği de az önce şurada görmüştük. Ama onu alabilmek için üç tane altına ihtiyacım var. Altını nerede alabiliriz? Galiba burada bir oyun var. Bu oyunu oynarsak tahminimce altını alabileceğimizi düşünüyorum. Hadi bakayım. Wow! Hiçbir şey olmadı. üç kere mi vuracağım? Aa geldi. Bir tane geldi. Tamam. İkinciyi de vurdum. Aa, hedefi tam alamıyorum. Olmuyor. Bir saniye. Vur. İki de geldi. Üç de, dört tane geldi. Hatta durun kendime de alabilirim ki bu sayede. Beş, altı, tamam süper. Şunları da hatta yedi bile yapmışız arkadaşlar. Abi bana şuradan iki tane güzelinden corn dog ver. Sana buradan çok teşekkür ederim. Operatör abi aç olduğunu söylemiştin. Al bunu. O da ne? Bir corn dog mu? Evet bana mı aldın? Teşekkür ederim. Operatörün dikkati dağınıkken hemen vagona bin. Arkadaşlar siz sakın böyle bir şey yapmayın. Abi özür dilerim senden ama bu fırsatı kaçıramazdım. Bedava biletim var. Tabii ki de roller coaster'a bineceğim arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Oh mis gibi. Bütün sirki de görebiliyoruz bu sayede. Oğlum sirk aşırı derecede güzelmiş. E burada aa roller coaster galiba biraz arızalı anladığım kadarıyla. Veya çok da güvenli değil. Ama sorun yok bizim için. Baksanıza sirkin içine bile girdik. Wow! İnanılmaz derecede güzel. Nereye gidiyorum pek anlayamadım ama. Emad bunu kaçırdığı için çok üzülecek arkadaşlar. İlk defa koltuk değnekleriyle roller coaster'a binen insan biz olabiliriz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz. Allah ne oluyor? Hayır. Hayır hayır aşağı düşüyoruz. Bu, bu, bu nasıl bir saçmalık? Hayır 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 hayır. Woo! Kemiğim kırıldı. Bu nereye fırlattı? Ne oldu bana böyle? Kemiklerin yüzde otuzu kırık. Yeni görev. Aa!
Galiba komple kemiklerimi kırdım. Bir dağın yakınına düşmüş gibisin. Merdivenleri bul ve tepesine çık. Belki bir şeyler bulursun. Yeni yetenek açıldı. Test etmek için K tuşuna bas. Ne açıldı? Aa! Zıplayabilir. Aa! Arkadaşlar kırık bacakla zıplıyorum. Oğlum bu ne? Mumyaladılar beni. Arkadaşlar şu halime bakar mısınız? Bir kolum bir ayağım gitti. Ayağımı bir demirle tutturuyoruz. Yok. Yok böyle bir şey. Ha, karşıya gitmemi bekliyor. Ben bu hale düşecek adam mıydım be arkadaşlar? Şu halime bakar mısınız? Resmen mumya filminde gibiyim. <laughs> Beni mumyalamışlar. E şimdi buradan ben oraya... Abi böyle parkur mu yapacağım? Bu nasıl bir hal? E, yeteneğimizi kullanarak gitmeye çalışsam. Aa, böyle zıplay... <gasps> Galiba bu yeteneği burada kullanmayacağız. Arkadaşlar kırık bacakla buraya çıkmak gerçekten ölüm gibiydi. Uçuş uzmanı. Merhaba ben Ozman. Osman mı? Uçuş uzmanıyım. Bir sebepten ötürü kabinimi yok ettiler. Yeniden onarmama yardım eder misin? Ya arkadaşlar bu kırık halimizle niye biz her şey yapıyoruz? Tamam yardım ederim. Ne yapacağım bana onu söyle. İnşaat işçisi sakat insan çalıştırır. Roller coaster'cısı bozuk roller coaster verir. Geliyor bana kabinini düzelttirmemi istiyor. Görüyor musun? Şu sakat halimden birlikte bunun bu dandirik yerini düzeltiyoruz. Bana ne? Maldan çalacağız arkadaşlar. Hiç buraya ekstradan blok daha koyamam. Bunları buradan kırarım. Bana ne Osman? Çok biliyorsan kendin yapsaydın. Artistlik yapmasını biliyorsun. Al. Bir tanecik de kapın olsun. Al. Oh. Bak mis gibi oldu bence. Sizce nasıl arkadaşlar? Bak yaptım Osman. Beğenmedin mi? Bu kadar da iğrenç olmaz. Yapa yapa bunu mu yaptın? Neyse belki ineklerimi burada beslemeye başlarım. Ah çok da açım. Bana biraz pişmiş koyun eti getirirsen ee, sana ücretsiz uçuş kursu verebilirim. Arkadaşlar farkında mısınız? Sabahtan beri birileri aç biz doyuruyoruz. Birileri bir şey kırık biz yapıyoruz. Burası bizim kemiklerimizi kırmıştı değil mi arkadaşlar? O zaman bunlara günlerini gösterme zamanı. Bakın hem koyunlar da var. Gelin bakayım sevgili koyuncuk buraya. Ha etin düşüyor. Sevgili Ozman'a demek ki koyun eti lazım. Patlayın bakayım. Koltuk değneklerimizi bir patlatsın da aklınız başınıza gelsin. Gel bakayım buraya sevgili ko- <gasps> Değnekleri doğru kullanmak lazım. Osman'cığım koyun etlerim burada hayatım. Bak yukarıdaki barı görüyor musunuz? Nasıl doluyor arkadaşlar? Bir de çiğ çiğ yiyor. Bu, bu bizi de yer. Tamam. Aa bir tanesi bize bıraktı. Hayret nasıl olduysa. Peki şimdi ne diyorsun? Bu çok lezzetliydi. Abi çiğ çiğ yemiş. Ama sana bir sorun var. Her yer sargı içindeyken uçabileceğinden emin misin? <laughs> Ya biz uçarız ya. Kemiklerimiz kırık bir şekilde uçmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu bizim için bayağı bir zor bir challenge olacak ama başarabileceğimize inanıyorum. <laughs> Yemin ederim şu anda ehliyeti olmayan araba süren insanlar gibiyim. Farkında mısınız? Umarım buradan bir yerimi kırmadan giderim diyeceğim. Hadi hadi hadi, o etler de sana haram olsun. O kadar paramızı aldın, etimizi aldın. Bir kurs vermedin bize. Ama bizim kursa ihtiyacımız yok. Farkındasınız değil mi arkadaşlar? Bakın şimdi oraya şöyle bir güzel şekilde gireceğim ki. Oo, oo.
Arkadaşlar çok büyük bir kaza geçirmişim. İyileşmem için daha bir yerimi kırmamam gerekiyormuş. Doktor Remzi bana bu şekilde söylüyor. Lütfen artık kemiklerini kırmaya bırak. Yeni bir yeteneğimiz açılmış. Ne tuşuymuş? Doktor Remzi, sana çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Buğra artık tekerlekli sandalyeye mahkum. Görüyor musunuz halimi? Ama olsun. Bence havalı oldu. Şimdi ne tuşu ne iş? <gasps> Ne tuşu yakıyormuş. Ey doktor, bunu bana niye söylemedin daha önceden? Arkadaşlar tekerleklerim yangın çıkartıyor, ateş çıkartıyor. Farkında mısınız? Hatta bir de bir zıplamayı mı denesek? Bunda zıplayabiliyor muyum ya? Aa, zıplayabiliyormuşum. Patlatabiliyormuşum. Bir de üstüne şöyle koltuk değneklerimi fırlatsam bence inanılmaz derecede güzel olur. Ya hastanede bize gerçekten çok güzel bir şekilde baktılar. Sevgili Doktor Remzi, sana çok teşekkür ederim. Bir dakika, geliyorum yanına, geliyorum. Her şey için çok teşekkür ederim kemiklerimi iyileştirdiğin için. Aa, Osman gelmiş. Osman beni ziyarete geldi değil mi? Bakın arkadaşlar, ne o kadar laf ettik ama iyi insan. Harikaydın adamım, benden daha hızlıydın. Küçük, belki de büyük bir kaza geçirmiş olsan da başarılıydın. Küçük mü? Ulan ayak kalmadı. Kol kalmadı. İşte ödüllerim burada, kafanı korumak sana iyi gelebilir. Verdiğim pusula korkunç bir canavarın mağarasına ışınlayabilir. Kullanırken dikkatli ol. Ya Osman, bu benden boyumdan büyük kılıcı bana bir. Niye verdin? İki, bu pusulayı ne yapacağım? Üç, bu kaskı da takmak istemiyorum. Sana da güvenmiyorum. Ama arkadaşlar pusulayı da tıklamak istiyorum da. E nereye geldik biz? Osman'ın dediği galiba yaratık bu arkadaşlar. Hey, bahsedilen canavar bu olmalı ama uyuyor gibi. Yeni görev, canavarı rahatsız et. Etten zırh üretimi açıldı. İşte seni rahatsız etmem gerekiyormuş. Böyle etsem oluyor mu? Ya şimdi kendime bir de etten zırh mı yapacağım arkadaşlar? Ah, işimiz çok zor. Der gelin bakayım buraya, kılıcımın tadına bakmanızı istiyorum. Tekerleklerimin birisinin eğri olduğunu fark ettiniz mi arkadaşlar? <laughs> Galiba çok yakınca tekerlekleri bu şekli aldı. Etten bir tane deri setimizi yapıyorum ve alıyorum bunu, üstümüze giyelim. Of. Bence şu an çok yakıştı ama böyle kaldı Buğra. Hadi gel bak. Aa, aa! Ulan tekerlekli sandalyemi tutarsın. Canavarımı uyandırdım. Hayır hayır, bir dakika bir dakika. Olmaz. Olmaz, bırak beni. Bırak beni. Hayır, tekerlekli sandalyeden tutamazsın. Oo, fırlatıyor bir de. Ya yine bir şey mi? Aa! Aa, yeniden ulan tekerlekli sandalye gitti. Aa, aa, sen oğlum. Ya kemiklerimin yüzde ellisi mi kırıldı? İşte seni bu şekilde öldürürüm. Yakınlarda bir yerlerde pillager'lar görmüş. Belki bir şeylerin peşindediler. Gitme bir göz at. Arkadaşlar şimdi bu halimle pillager'ların yanına mı gideceğim? Defol buradan. Burası artık bizim bölgemiz mi? Hey, siz kime diyorsunuz? Oğlum karşınızda sakat birisi var. Görünüşe göre bekçiler hiç arkadaş canlısı değil. Bence de değil. Belki de içeri girmenin başka bir yolu vardı. Ah, şuradan belki tırmanarak girebilirim. Arkadaşlar yavaş yavaş mumyalığa doğru adım atıyorum. Farkında mısınız bilmiyorum ama şuradan şöyle tırmanmayı denesek. Hadi hadi, kırık kemiklerimden birlikte yaptığım şeyi görüyor musunuz? Şu kılıcı bırakayım. Ee, nasıl gideceğiz karşıya arkadaşlar? Hadi bakayım şuradan şöyle Buradan da ah, tam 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 tam. Buradan içeri gireceğim ama her şey inanılmaz derecede çok zor. Tamam. İçeri girdim. İçeri girmeyi başardım. Buradan nereye gideceğiz? Ah, şurada birisi var. Şurada birisi var. Hey sen buraya giremezsin. Çabuk sargılarını da al git buradan. Hem senin bu halin de ne? Beyaz kedim gibisin. Aslında düşündüm de bana biraz zümrüt bloğu getirirsen seni içeri alabilirim. Şimdi defol. Görev. Yağmacı istediğini ver. Belki koruduğu yerde güzel şeyler buluruz. Ha, buranın içinde belki güzel bir şey vardır. Peki zümrüt bloğunu nereden bulacağız arkadaşlar? Acilen zümrüt bloğu bulmam gerekiyor. Buraların tepelerinde genelde sandık olurdu arkadaşlar. Belki bir ihtimal sandığın içinde zümrüt buluruz ve ona getiririz. Baksanıza kırık halimize ilk önce uçtuk. Şimdi parkur yapıyoruz. Bir sonrakinde ne yapacağız hiç bilmiyorum. Bu arada kemiklerim kemiklerim normalken bu kadar güzel Minecraft oynamıyordum. Onu fark ettim. Kırık ayak parkurda yapmadı demeyiz. Ah, aranılan zümrüt blokları burada arkadaşlar. Evet, şuranın içinde bir tane demir kazma var. O zaman gelin bakayım bana zümrütler. Sizi direkt Pillager'a götüreceğim. Gel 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 gel. Tam istediği gibi iki tane blok var. Akıllılar bilmiyorlar ki onlardan çalıyoruz. Sevgili yağmacı koruması, istediğin zümrüt bloklarını getirdim. <laughs> Enayi bilmiyor ki onlardan çaldık. Al bakalım. Bak bu bir, bu da iki. Oo, bunlar ne güzel şeyler böyle. Bu aramızda kalsa olur mu evlat? Bu görmeden biz içeri gireceğiz. Belki bu içeride güzel şey... Aa, bu içeride güzel bir şey bizi beklemiyor da. Bu arkadaşı evcilleştirebiliriz gibime geliyor. Hayır hayır hayır. Patlamana gerek yok. Hayır dostum. Gel. Hayır, niye patlıyorsun? Bir dakika. Seninle daha özel işlerimiz vardı. Oo, beni böyle... Oo! Nasıl uçurduğunu gördünüz mü? Nasıl uçurdu? Aa! Kemiklerimin yüzde alt... Oo! Organlarım çıktı. Organlarım çıktı, görüyor musunuz? O da ne? Cadı evine mi geldik? Ne işimiz var burada? Yeni bir yetenek açılmış. J tuşla... Aa, bu ne? Büyü mü yapıyorum artık? Tamam arkadaşlar, organlar çıkmış olabilir. Sakin olabiliriz. Köylüleri def ettikten sonra wow, yaşlı cadı. Gerçekten paramparçasın. Nasıl kırmak istersen sana yardımcı olabilirim. Neyi kıracağız bir sen sakin. Ama bundan önce bana bir şey test etmemde yardımcı olmalısın. İhtiyacım olan her şeyi bul ve bana getir. Her şeyi tamamla ve gel. Ne diyor? otuz iki kakao, altı slime topu ve bir kova su mu? İstediğim bütün malzemeleri getirdim. Al bakayım, ilk önce kakaoları sana şu şekilde veriyorum, veriyorum, veriyorum. Al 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 al. Abi resmen bize ormanı kurutturdun sevgili cadı. Al. Slime'ları da veriyorum. Al. Suyu da veriyorum. Daha ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun anlayamadım ha. Eksik bir şey mi var? Kakao mu verdik? Harika. Şimdi sakın dikkatimi... Oh! Seni embesil, varlığın tüm dikkatimi dağıttı. Senin yüzünden ortaya çıkan canavara bak. O artık senin sorunun. Ben kaçar. Hayır, burası bir canavar. Hayır hayır, bir saniye. Dur, canavarı göremedim. Bu nasıl bir... Ya Cadı da bizi kandırdı arkadaşlar. Ben diyorum bu oyundaki her şey bizi kandı. Of! Bana mı saldıracaksın ha? Sen beni mi öldüreceksin? Bak görüyor musun? Benim kemiklerim çıkmış. Obo! Bir yere atladı ama göremedim arkadaşlar. Nereye atladı? Ha, cadı evinin arkasında. Oo! Oradan bana ne fırlatıyorsun oğlum? Benim kemiklerim dışarı çıkmış. Sen kime artistlik yapıyorsun? Aa, bir saniye. Aa! Kemiğimi yine... Ulan mumyaladı. Bizi mumyaladı, kemikleri yüzde sekseni kırık. Başlangıç önceki inşaat tamamlandı. Ya bana ne inşaattan? Bana ne inşaattan arkadaşlar? Mumya K oldum. Halimi görüyor musunuz? Bu olamaz. Bu olamaz. Acilen köye gitmem gerekiyor. Köye gitmem. Bir insanda toplamda kaç tane kemik var bilmiyorum ama iki yüz otuz tane kemiğim kırıldığı yazılıyor. Buraya geldim. Mutlu Aziz Masaj Salonu. Nasıl bir şey bu arkadaşlar? İçeri girelim. Ha, masör var. Ee, sevgili masör. Şu benim kemiklere iyi gelecek şekilde. Abi de bayağı bir kaslıymış arkadaşlar. Güzel de masaj yapıyor. Beni bir iyileştirir misin? Sen bu hale nasıl geldin? Her neyse senin ilacın bende. Git ve bana sekiz adet kömür getir. Daha sonra masaj yapacağım. Ya arkadaşlar ben anlayamıyorum. Bunlar bu tarzda insan görüyorlar. Kimi kömür istiyor, kimi başka bir şey istiyor. Ben anlayamıyorum gerçekten. Kırık kemiklerimle kömür de toplamadım demem bu saatten sonra. Hop gel bakayım. Birinciyi bulduk arkadaşlar. Kaldı geriye yedi. Al, istediğim bütün kömürlerin hepsini getirdim. Al bakayım sen de. Al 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 al. Bütün ücreti ödedik. Bunlar ne güzel kömürler. Şimdi bana güven. Rahatla ve kendini bana bırak. Tüm kemikleri rahatlatmadan seni bırakmayacağım. Şuraya bastırırsam acır mı demeden önce keşke bir haber verseydin. Arkadaşlar halimi görüyor musunuz? Halimi görüyor musunuz? Artık bildiğiniz direkt hastanelik oldum bu halde. Sedyeyle birlikte yaşıyorum. Hayır olamaz. Sedyeyle End'e geleceğim hiç aklıma gelmemişti arkadaşlar. Bak Enderman, psikopatım ben. Bak ben seni kendimden böyle uzaklaştırırım. Ben büyücülerle takılmış insanım. Beni sinir etmeyin. Yemin ediyorum size böyle sopalar atar. Aa, kalsiyum ejderhası diye bir ejderha var gökyüzünde, görüyor musunuz? Şimdi onu öldüreceğim. Tabii görebilirsen. Ya bak Enderman, gelme diyorum yanıma. Psikopatım diyorum oğlum. Benim özelliklerim var bak. Yakarım burayı. Yakarım bu gezi. Aha ne oluyor lan? Bunlar psikopata bağladı arkadaşlar. Bunlar aa ta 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 ta. Gel buraya Dragon. Gel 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 gel. Dragon'a saldırı. Dragon'a saldırı. Dragon'a saldırı. Of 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 of. Fena patlattık Dragon'u. Değneklerim sayesinde. Gelin bakayım. Gel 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 gel. J. Hadi bakayım bak böyle de zıplıyorum. Böyle de zıplıyorum. Beni sinir etmeyin. Al bakalım. Al bakalım. Hadi son vuruş. Hayır, değneklerimden kaçamayacaksın. Değneklerimden kaçamayacaksın. Gel buraya. Şöyle ölüle ölüle ölüle. Hayır kaçma. Ve hadi değneklerim. Son vuruş hanginiz yapacak? Dragon'u öldürdük. Vücudunda hiçbir kemik sağlam kalmadı. Üzgünüm artık. Hayatıma böyle mi devam edeceğim? Oğlum bu bir oyun karakterine benzedi. Neydi, yorumlara yazsanıza.